Hepinize selam arkadaşlar, ben sana bu güzel markette Survival Games, Survival Games sezon 85 upload hepiniz gençler çok güzel bölüm olur. Hızlı konuştum. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Gençler inşallah güzel video olur. Kazanırız. Ben sabahtan beri uğraştım. Bakalım. Emre bizim rotayı biliyorsun kanka. Direkt sağ taraftan tünelin üstünden senin soluna geliyor.
Evet. Ama açamadım lan chest'i.
Oo kanka bütün chest'i ben aldım neredeyse. Zırh. Koş, geliyor musun? Abi hapşuracağım.
Geliyor.
Hapşuracağım.
Adama boostladım. Aha, arkadan kılıçlı geldi Samet, geçmiş olsun.
Emre kaç.
O ilk ölen ben.
Ah kaç. Ya, öldün mü?
Evet.
Abi ben kaçar Emre. Bu videoyu çıkarmam gerekiyor. Benim iyi setim var ama. Abi hala kılıç çıkmadı.
Hayırlısı.
Geliyor mu adam?
Hayır. Ha, ben görmedim.
Gelmiyor mu?
Ben senin arkandayım.
Geliyor mu adam? Ölmedin mi oğlum?
Hayır. Evet, arkandayım.
Ha.
Önündeyim şu an, içindeyim.
Aa gördüm adamı aşağıda.
Beni öldüren mi o? Hayır değil. Onun kılıcı yok. Herif taş kılıç çıkarmış oradan. Geldi direkt bana daldı.
Ay kanka diamond'ım var. Oğlum az moral ver lan, kazanırsın da bir şey de. Oha full set oha. Yani zaten full setim de iron set.
Kaybedersin. Aha! This my shit.
Hop Emre nasılım dostum?
Oğlum saçmalığa bak ya.
Ne oluyor?
Kanka git. Taş kılıcın varsa git aşağıdaki adamı öldür. Adamda altın elma var. Tuğrul Güneş'te.
Gideceğim, bekle dur.
Uçağa çık hemen, uçağa çık. Uçağın altındaki denizin kenarında hemen havuzun.
Ha gördüm bak orayı. Atlayayım mı?
Atla tepesinden ya. Düşünsene o yeşillere düşüyormuşsun falan.
Abi ağlarım ya.
Ben bir kere düşmüştüm öyle.
Emre oyunum kasıyor abi. Dur. Tamam ha iyileşti. Of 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 efsane.
VS var, git clean up.
Clean up.
GG. <laughs>
Evet kaç. Kaç Samet kaç. Ya tüh keşke iki diamond'ım olsaydı. Emre burada biri var mı?
Yok bildiğim kadarıyla. F3'e çekebilirim aslında. Bende var.
Yok kanka burada kimse. Bakalım evet gidelim.
Where are you ya? Ben seni kaybettim.
Uçaktayım kanka. Çıktım uçağa.
Sandığın birine bastım. Uçtum gittim ya ebesininkine.
Aa, abi ya.
Çanklar kaçta lan benim? 9'daymış oğlum, açsana şunları ya.
Ne 9 oğlum? 9 mu? 3'te lan, 3'te insafsız. <laughs> O diamond. Abi evet süper diamond kılıç.
Sen hala uçakta mısın? Evet. Adam geliyor Samet.
Vallahi mi?
Tepede valla. Ama deri set ya, bir şey değil.
Nasıl? Ha. Sıkıntı yok kanka.
Oltala düşsün.
Yok kanka dur, ok yaptım biraz. Kanka bir şeyler yapıyor gibi gözükeceğim. Goodbye.
Abi insanlar nesine güveniyor acaba? Onu merak ediyorum ya. Şunu at, şunları at. Kanka adamın da 2 diamond'ı varmış lan. Yazık, kim bilir ne hayallerle geldi ha.
Vallahi.
Abi 3 tane Gapple'ım var. Abi inşallah kazanacağım bu eli ya. Bakalım.
Neredesin sen?
Evdeyim kanka, niye?
Ben seni yine kaybettim. Allah belanı.
Yeni anladı.
Dinlememiştim ondan.
Peki. Şu şurada.
Hala uçakta mısın?
Evet. Şimdi şunları şöyle. Emre kaç kişi kalmış abi? 8 kişi. Abi 8 kişi ne ya? Az adam öldürün oğlum. Ha, durumum iyi şu anda bak. Şu anda yapacak bir şeyim kalmadı benim.
Diamond kılıç mı yapsın?
22 tane okum var, evet. Dia var. Bütün PvP araçları var. Adam bu, göster bana Emre. Adam gördüm.
F3'ü çek gör ya.
Gördüm. Tamam. Gidelim. Emre izliyor musun lan sen beni?
İzliyorum tabii.
Tamam. Adamı alabilir miyim?
Adamı izliyorum.
Adam geldi. Adamı alabilir miyim?
Bakıyorum. Alırsın ya.
Emre oyunum kasarsa efsane küfrederim, bunu biliyor musun? Hayır. Abi adam bana hack diyecek kesin, biliyor musun? Öyle bir vurdum ki abi.
Sen de o da sana çok iyi vurdu.
Kanka iki kalbim gitti. Nesine iyi vurdu. Adam yapılıyordu yani. O derece korkuttum adamı. Korku saldım adama. Hay benim ok yeteneklerime tüküreyim ben.
Ben o söyleyeyim şimdi, of ne güzel oklamışsın abi.
Hadi hadi ya abi gel işte, öleceksin. Boşuna neyi direniyorsun ki sen? Kaçar numarası yapayım mı?
Oğlum bana vurdun okla ya.
Emre canım azalmış lan, Gapple.
Nasıl becer?
Oh.
O değil de sen demin okla beni vurdun.
Yemeseydim de alırmışım. Hep önüme geçmeseydin. <laughs>
Etrafınızda dönüyordum, gösteriyordum size.
Kanka video mu çekiyorsun?
İşte yok.
Neyin, kime gösteriyordun oğlum bize o zaman? <laughs>
Action'lar. Action'lar.
Abi Steam'de var. Tamam kanka 3 tane diamond'ım var. Bir diamond'ım da olursa diamond bot yapacağım.
Zenginlik.
Evet.
Oo kanka ikilitim var, geçmiş olsun.
Ya of. Neyse 2 tane de Gapple'ım var.
Oho iki tane ikilitim var.
Ya abi şaka mısın? Abi onları kapıştırmam lazım. Neredeler?
Kanka biri teknede, diğeri kulede.
Kule, tekne. Ha.
Kule çalışması olan kule var ya galiba.
Anladım kanka.
Aynı yerde botta biri.
Tamam Bu arada gençler Emre'nin kanalı şu anda ekranımıza çıktı.
Diamond kılıçlı.
Abone olsanız sevinirim.
Oradan bir elamet çıktı.
Abi of bakalım.
Abi tek tek tabanca geziyorsun. Adamlar demir set ikisi de.
Ha gerisi ikisi de full full mü? Team team mi bir de?
Bir team full full. Diğer team de full full.
Ya abi oğlum bu ne lan? Mahmut gibi dolaşıyorum burada.
Ha yok lan, biri ezik lan.
Oh.
Bir team ezik, diğeri çok iyi.
İyi birini alırım bari. <laughs> Emre niye? Abi gördüm adamları. F3A'dan.
Çok iyi bir team var ama ya. Bir tanesi çok iyi.
Ya abi olmaz böyle. Bu şans mı lan şimdi? Adamları hapsedeyim mi kanka oraya? Kuleye. İkisi de kulenin tepesinde mi?
Kuleden çıktılar kanka.
Ha, tüh ya ulan öyle bir şey yapacaktım ki adamlar çok küfür. Aa bir tane tek adam gördüm lan.
Merdiveni yakacaktın değil mi?
Evet, merdiveni yıkıp hapsedecektim onları oraya. Kanka adam gördüm bir tek.
Onlar tek değil bu arada.
Allah kahretmesin, çanklarım yüklenmemiş. Kanka ben birileriyle tim olmam lazım. Türk team.
İkisi de team. İkili team var. İki tane diyorum. Beş kişisin.
Video. Allah'ım Emre ne yapacağım ben ya?
Herifler bildiğin yiyecek seni Samet yani.
Kanka alamam ki değil mi? Hiç bir sıkıntı gidiyor.
Hiçbirini alamazsın ya. Her türlü ölürsün. Sıçtı Cafer bez getirmedi.
Alırım lan aslında kanka bir iki tanesine bari.
Kanka Diamond kılıçlı biri.
Hangisi?
Bir teamde Diamond kılıçlı var.
Kanka ikimiz de aynı yere gidiyoruz adamlarla, kaç.
Oo, iki tane. Bir team full Diamond kılıçlı.
Abi lütfen kapışsınlar. Lütfen artık hadi. Hadi. Kanka adam bize mi geliyor lan? Yok. Abi gir içeri gir. Adamlar da içeride kanka. Abi Emre efsane şey olacak. Kapışma.
Bir tanesi girdi.
Evet. Dedi çık.
Ki o Avel galiba.
Allah kahretmesin diyecektim. Abi tamam. Emre bu iş tamam kanka.
Aç kapıyı, ben de gireyim ha. Girdim ben de.
Emre ne olacak?
Giremiyorum.
Ona göre bir şey söyle de geleceğim kanka.
Oğlum giremiyorum lan.
Kanka ona göre bir şey söyle bana.
Ha tamam.
Ha.
İçeride. İkisi kapıya geldi shift basarak. VS başladı.
Vallahi mi?
Hayır, hiç can gitmedi. Dalma hiç.
Ya Emre oğlum bak ne heyecanlandırıyorsun. O kadar TP'den çıktım.
Kanka dalma.
Gördüler mi beni?
Hayır bekle. Uzakta dur, uzakta dur. Başladı VS. Başladı VS, git.
Kaç?
Arkasından dal.
Kimden kim öldü?
Karşı timden biri öldü. Bunların arkasından dalırsan öldürürsün. Dal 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 dal. Helal be. Yine bana geldi okun ya.
Abi bir. Abi iki kişi kaldık, alacağım onu. Abi video çıkıyor. Efsane taktik. Lan buradaki şey nerede Emre?
Alırsın tıkla.
Hadi.
Solda.
Ve GG.
GG.
Abi süper. <laughs> Evet gençler, taktikle videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Emre bay bay desene.
Bay bay.